Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e saldıran kişi yani Selçuk Tengioğlu bir dönemler Hatay'ın İskenderun ilçesinde yaşıyordu. İskenderun ilçesinde de pek çok suç işledi ama işlemiş olduğu en büyük suç nedir diye soracak olursanız bana göre iki öz evladını katletmesi oldu. İki evladının şu anda mezarı başındayım. Yani Barış ve Mutlu Tengioğlu'nun mezarı başındayım. Mezar taşlarına baktığımda her ikisinin de Ağustos ayında elbette yılları ve günleri birbirinden farklı. Ağustos ayında dünyaya geldiler ama ikisi de aynı tarihte ne yazık ki öz babaları tarafından öldürüldü. dokuz Mayıs iki bin dört tarihinde Anneler Günü'nde öldürüldüler babaları tarafından. Tabii ki hayatta kalan kardeşleri de abilerinin mezar taşına anlamlı bir söz yazdırdı. Artık yatacak yerim var. Bu dünya olsun sana da dar. Analar Günü'nde nasıl kıydın bize, acımadın mı gençliğimize? İşte Barış Tengioğlu'nun mezar taşına yazılan bu anlamlı sözler. Tabii bir taraftan da Mutlu Tengioğlu'nun mezar taşına da bakmak gerekiyor. Çünkü onun da mezar taşında yine abisi gibi anlam dolu sözler yazıyor. Dağlar duman aman aman, bu dünyadan göçtüm gittim. Kardeşlerim, anam sakın ağlamayın arkamdan emi. Yalnız değilim, abim var, bekleyenim beni. İşte iki kardeşin mezar taşına yazan bu ifadeler hem okuyanları hem görenleri hem de duyanları üzüntüye boğuyor. İşte bu ifadeleri yazdıran, bu sözleri yazdıran kişi ise Selçuk Tengioğlu. Yani C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e saldıran kişi. O tarihlerde iki evladını katletmiş bir insan.